Merhaba arkadaşlar, Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeyi devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Hacı Sencön'ü sevilen izleyicilerimiz tarafından tam almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerim özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de teziyle sevilen oyuncularımızla içeri, yepyeni videolardan anında içeri haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızı videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerim.